Yeni bir videodan herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Durum Vahim etkinliğini nasıl 3 yıldız alınır onu göstereceğim sizlere dostlarım. Videoya like atıp abone olarak destek olursanız sevinirim. Hemen üçleniş videosuna geçiş yapalım bakalım. Şimdi ilk olarak mücadelemize gelelim dostlarım. 3 tane barbarı gördüğünüz gibi bu şekilde atıyoruz. Tesla'lar burada hepsi birlikte çıkmış oluyor. Sonrasında saat 3 noktasından tam nokta bölümden oradan alev atıcıyı gönderiyoruz. Alev atıcı buradaki Tesla'ları bir bir indirecek. Sadece son 3 tanesi veya 4 tanesi kalıyor. Sonraki adımda buradaki 4 tane kartal topuna ateş edecek şekilde süper okçular mevzilendiriyoruz. Burada önemli olan ikinci, yani soldan ikinci olan süper okçuyu ortalayarak atmanız ki iki tane kaya saçarın tam hizasında hasar versin. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Biraz bekledikten sonra zaten kartal topları ile birlikte 5 tane kaya saçar, 4 tane kartal topu inmiş olacak. Saniyeler 2.10'u geçtikten sonra ise dostlarım gördüğünüz gibi şu anda 2 dakika falan bir süre kaldı. 2 dakika süre kaldıktan sonra kartal topları iniyor. Ardından koruyucuyu atıyoruz. Sonrasında direkt alev topunu fırlatıp görünmezlik kulesi devreye girmeden orada kullanmış oluyoruz koruyucunun özelliğini. Saçarların ikisi 3'ü indikten sonra saçarların iki tanesi kalıyor. Oraya bir tane iskelet attıktan sonra saat 9 noktasından da buz golemle birlikte eş zamanlı olarak kralın özelliğini yapıştırıyoruz abi. İskelet büyüsü burada çok önemli. Kralın özelliğiyle buz golem çok önemli. Sonrasında geliyoruz üst tarafı. Üst tarafta kraliçeyi görünmezlik kulesine attıktan sonra görünmezlik kulesi çalışıyor. Klan kalesine 4 tane goblin atıyoruz. Bunları hemen aynı anda yapmanız lazım. Kraliçenin özelliğini bastıktan sonra ise gördüğünüz gibi belediye binası ile birlikte arka taraftaki kralın altarları da inmiş oluyor arkadaşlar. Merkezden de son kartal topunun olduğu bölgeden de yarasalarımızın hepsini atıyoruz ve 3 yıldız bu şekilde kolay bir şekilde almış oluyoruz. Gayet kolay bir taktik. 2 tane büyümüz de artıyor. Geri kalan askerleri işte 7 tane sinsi goblinimiz, 2 tane barbar falan filan var. Bunları kullanmaya dahi gerek kalmıyor. 3 tane Tesla'yı yarasaları indirdikten sonra ordu kamplarına dönüyorlar. Bu şekilde çok kolay bir şekilde 3 yıldız alabilirsiniz. Dediğim gibi püf noktaları sırasıyla yaparsanız 1 dakika içerisinde köy zaten 3 yıldız oluyor. 2 dakikanın altına indikten sonra sırasıyla dediklerimi yapmayı unutmayın. Başarılar, bol şans.